Medine onu öyle yolarsan ama her tarafa dağılır ki onu yolmayacağım. Çayımız da kaynıyor arkadaşlar sobamın üzerinde. Şöyle dolaptan bir et çıkardım. Kapya biber doğradım içine arkadaşlar. Bir tane de domates doğradım. Sobamın üzerinde pişirdim. Kahvaltı yapacağız kızlarla beraber. Çayımızı da demleyelim arkadaşlar. Medine bugün okula gitmedi. Midesi ağrıyormuş.
Anne.
Ey paşam.
Ay anne. Okula gitmedi. Hastaydı.
Medine öteki şeyi de doldur gel. Kuyumu doldur gel de üstüne koyalım.
Hastaydı anne.
Ayhan Azat da okula gitmemiş. Abileri ablaları.
Hastaydı.
Hastaymış. Ay bu sobada nasıl yandı? Şurada biraz daha kaynasın arkadaşlar çayımız.
Ay.
Ayhan Azat yine tak tak atıyor bakalım bir. Gel otur. Kahvaltı yapacak hadi gel.
Baba.
Bana çörek dokanıyor arkadaşlar. Medine'ye ekmek aldırdım ben. Kahvaltı yapacağız şu an.
Ama bu yapma.
Hadi gelin ben kamerayı şuraya sabitleyeyim. <laughs>
Acı değil mi?
Estağfurullah.
Acı en büyük
Hadi Ayhan Azat gel buraya.
Hastaydı.
Geç hayır. Dedi hasta mıyımdır?
Hı.
Çek şunu. Ay bismillah.
Bir.
Şu tuzu bir Ayhan Azat. Bir paşam.
Gel kıymet otur.
Merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli can dostlarım.
Şuraya geç.
Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız arkadaşlar, biz kahvaltı yapacağız. Cumanız mübarek olsun bu arada. Hayırlı nurlu cumalarınız olsun. Medine ekmek verelim kızım.
Bundan mı?
Aynen.
Ayhan gel şuraya. Ekmeği iyice küçültmüşler. Bak hele ekmeğe.
Aynen. İyi. Vallahi ekmeği de küçültmüşler.
2 lira bir tane. Ekmeğe bak.
<laughs> Ayhan Azat çayın üstüne gelme.
Böyle.
Ekmeğin şekli şemali değişmiş.
Çöreği ne zaman çektin yenge?
Ne bileyim vallahi 2-3 gün oluyor herhalde. Otur kıymeli, otur. Otur kıymatlım benim.
Ayhan gel.
Ayhan Azat kameraya dokunma paşam.
Tamam.
Hadi gel. Gelin de şu kahvaltınızı yapın.
3 dakika olmamış.
3 dakika olmamış.
Dişim sızlıyor bir de.
Benim dişim her zaman.
Ben bugün biraz daha iyi arkadaşlar, iyiyim arkadaşlar. Kan sonuçlarım falan çok iyi çıkmış, tertemiz. Allah'a çok şükür hiçbir şeyim yokmuş.
Bay bay.
Sadece kan şekerim düşmüş. Bir de kan değerlerim düşüyor arkadaşlar, niye düşüyorsa.
Anne.
Ayhan Azat ne yapıyorsun?
Oyun oynuyor.
Kahvaltının başında oynanır mı?
He.
Oynama.
<laughs>
Ayhan'ın oynayısı tuttu. Haydi oyna bakalım.
Çıkın.
Hayır, kahvaltını yap ondan sonra oyna. Ama sana ne diller biliyor musun? Şımarık diller.
Oyun oynadım.
Bak ayağımın kolunda bak ben de takıldım bak. Sok.
Kızlar bugün okula gitmedi arkadaşlar. Dersleri boşmuş herhalde.
Yok.
Medine'de zaten gitmeyecekti. Midesi ağrıyormuş. Kahvaltını yap da şuradaki sağlık ocağına bir çık, oldu mu?
Oldu.
Bir de şiye çık.
Geçenlerde Kıymet sizin neyiniz oluyor diye yorum yazmışlar arkadaşlar.
Ara. Ara.
<clears throat> Kıymet Medine'nin kuzeni olur. Benim eşimin amcasının kızı Kıymet.
Emmisinin oğlu. Emmisinin amcası.
Amca. Tamam işte amca diller ona.
Amca mı diyorlar?
Aynen.
Ayşem teyze diyor bize.
Amca, amca.
Evet.
Sana bir söyleyeyim mi?
Ayhan Azat sen ne yiyeceksin oğlum?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakayım be.
Şundan istiyorum.
Ya.
He.
Hayret, Ayhan yağ istedi vallahi.
Açayım mı?
Kızlar hadi bir de siz selam verin izleyicilerime. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz izleyicilerim canlar. <laughs> Medine'de nasıl selam verir? <laughs> Vallahi Medine aynı bülbül gibi şakıyor. <laughs> Kıymet sen selam ver, bunda fayda yok bize.
Ulan dökeceğim.
Yapma.
Bugün acayip soğuk var arkadaşlar dışarıda. Bir esiyor bir görseniz. Bir yandan da kar atıştırıyor hırsından. Ayhan Azat yapma öyle.
Yiyeyim mi?
Hadi ye onu bakayım be.
Yiyeyim mi?
Öyle yapma hadi ye. Al ben sana ekmeğin içinden vereyim. Al. Ne çalayım ben sana?
Ya.
Tamam.
Ya sarma.
Herhalde bu sene kış yaz gelmeyecek arkadaşlar. Böyle giderse yaz gelmeyecek.
Anne, çayımı.
Dün hava iyiydi, nasıl iyi?
Dün mü? Dün hava iyiydi de işte.
Çayımı. Anne, çayımı. Çayımı.
Al. Ama sana bardak yok ki. Medeş kalk kızım bardak getir Ayhan.
Ben içmeyeceğim.
Niye?
Canım istemiyor benim fazla.
Bunu yapayım.
Sen nereye gidiyorsun?
Yiyeceksin mi?
Önüne bak.
Afiyet olsun.
Hayır sen ulaşamam, gel buraya.
Uğraşayım. Üç
Ayhan gel.
Ayhan var ya Ayhan. <clears throat> <sighs> Bugün hava bulanık. Hava böyle bulanık oldu mu vallahi hastanede yattığım günler aklıma geliyor.
Ali açıyor. Getir bir bardağı.
Nasıl aldın lan bardağı? Masanın üstündekini mi aldın gene?
Evet.
İyi aferin otur oğlum. Anam nasıl da akıllı oğlum varmış paşam. Ver. Al kıymet. Kıymetgil'in de kanalı vardı da arkadaşlar kapattılar.
Emir bırakıyorum.
Açma kızım, evin içi sıcak.
Anne ben çok istemiyorum.
Üşüdüm. Şu iliğe giy.
Çok iyi.
Onda çökelik yok.
Ya Bak.
Yağ çaldım.
Ya.
Ya değil ya.
Şunlar ha.
Çok iyi.
Şunlar mı istiyorsun?
Sen zaten yemeyeceksin. Bahane arayıp durma. Al et ye.
Et mi?
Evet.
Acı yani ya.
Acı değil.
Onlar ne?
Aha benim sana yaptığımdan abla.
Onlar sevmiyor.
Melisam da okulda arkadaşlar.
Bana sivri çatal. Çatal bir hayatımı.
Haydi utanma.
Osman.
Ayhan Azat. Biraz git suranın altına bakayım. Git. 3 sene önce şu dişime bir dolgu yaptırdım arkadaşlar. Bir haftadır sızlamaya başladı dolgu. Hava mı ağrıyor, ne yapıyor hiç bilmiyorum. Ya pazartesi ya da salı Aksaray'a giderim belki. Ayhan Azat koy bakayım. Koy. 3 senedir hiç sesi yoktu dişimin. Bir haftadır sızlamaya başladı.
Beğeniyor bak.
Tamam al şunları. Şöyle ye. Hadi bakayım.
Anne.
Hadi ye de bir göreyim.
Çayımı ver. Çayımı.
Tamam.
Çayımı dök. Susarım mı değil. Susadım.
Değerli izleyicilerim, biz kahvaltımızı yapalım canlarım. Kızlar utanıyor, çekiniyor biraz. Yaptıktan sonra görüşürüz inşallah.
Bay bay.
Öyle bir şey.
<laughs>
Ben de aynı gibi oldum.
Mete şimdi çiğ köfte yapıyor arkadaşlar. Biz evimizin işlerini falan gördük. Çiğ köfte de nasıl güzel olmuş vallahi acılıca. Kıymet de masaya falan topluyor. Yoğur yoğur.
Güzel olur kızım maydanoz.
Ay vallahi ben de sevmem bunu.
Maydanoz mu?
He.
Medişim onun içine ne kattın kuzum?
Soğan, kimyon, karabiber, salça, tuz, sarımsak, bir bardak sıcak su.
Sarımsak. Kızların her birisi birbirinden becerikli, zanaatlı arkadaşlar. Yoğur yoğur. Evde de misafirlerim var arkadaşlar. Geçmiş olsuna gelmişler. Annemle Hatice yenge. Arkadaşlar ben şöyle makarna pişirdim canlar. Makarna diyorum, Kayseri mantısı. Şuraya da sarımsaklı yoğurt koydum. Şunu önce. Ne kadar bulaşık çıktı yine. Mantı biraz soğusun arkadaşlar. Ben de bardaklarımızı falan hazırlayayım. Benim elim de kararmış ya. Sabahleyin hava buz donuyordu arkadaşlar. Şimdi de güneş açtı. Mede çaydanlığımıza çay at kızım. 2-3 kaşık at. Ayhan Azat yiyor mu makarnasını, mantısını?
Yiyor.
Yiyor. Benim de hiç canım istemiyor vallahi. Mediş bir tane kuru kaşık ver annem.
Uğraşsın oluyor.
Yağının içine yaş kaşık atarsak gözümü şeydir. Yağ da biraz fazla yanmış arkadaşlar. Biberi de yaktım. Bak. Mediş biraz kaynasın o.
Haydi içeriye gidelim arkadaşlar. Buyurun gelin arkadaşlar, çay içelim. Şu turşumu da daha yeni açtım. Güzel olmuş mu?
İyi olmuş Ayşenge, ellerine sağlık.
Ha, hiç ermene yok.
Güzel mi olmuş bakayım bir.
İyi de acı yiyemedim.
Biz acıyı severik ya.
Acı adamın midesini ağrıtır anam.
Yengem de sever.
Ayrı. Ayrı kız 450 milyon gelmiş de şoka girdiydim. <laughs> Şoktan çıktım geri.
Ne ordunuz ya?
Ödedim. Mecburen ödenecek.
Anne. Ay.
O birikti mi de öyle 400 lira?
Yo bir aylık 450.
Anne.
Şu UFO var ya, UFO yapmışsın durmuşsun.
Yok.
Mediş. Şu şeyi bir getir annem çayı. Hadi annem.
Ha.
Annemi iyi anıyorlar. Arkasından atıyor.
Elhamdülillah diyeceğim hocayı da diye.
Elhamdülillah ya Rabbim, kimi anıyor ki beni.
Çok şükür diyeceğim.
Sağlık ocağına geldim hap yazdırmaya.
Püskürdüm.
Oradan da Ayşe hastaydı ya bir bakayım diye buraya indim. Nasıl oldun, direldin mi yazıcık?
Kalktım, o iki tane serum yiyince ayağa kalktım vallahi.
Anne.
Ben de Aksaray'da gördüm.
Anne.
Mustafa'nın oraya gittiydim.
He.
Anne.
Ey annem.
O gün Medine bize geldi. Tabii yolun dinlenmeden geri saldınız.
O gün sizde bir iş oldum be. Çay içerken dedim ya size de.
He.
Vallahi otururken otururken bir iş oldum diye.
Anne.
Tamam annem.
Kendi başıma okuyaydın.
Vallahi Ayşe yenge okudu da ne bileyim ben.
Anne. Anne.
Ey annem. Kadın isteye isteye bir kaldı.
Şarj bitti. Kapandı.
Gelin arkadaşlar yemek yiyelim.
Anne. Anne bir
Ayhan Azat bir sus. Tamam dur videoyu çekeyim vereceğim tamam mı?
Sen mezardan mı indin buraya?
Mezara çıktım.
Giderken uğrardık, neye gittin?
Yine bir diye uğrarım.
Babama neye bol bol selam söyleyeydin.
Bir diye uğrarım.
Bir gelirken uğram <laughs> giderken.
Giderken uğrayalım. Ben gelirken uğramadım ki.
Adamlar ne kadar dedi. Çıktılar bir diye gelmedi diye. <laughs> Mezardan diye.
Anne. Anne.
Ha. Çay daha demlenmemiş. Biraz şurada demlensin.
Kendine dedim yat buraya dedim.
Bütün yükleri üstüme attım, yat diyeydim.
Hepimizin gideceği yer orası. Eninde sonunda az yaşa çok yaşa. Gideceğiz oraya bir gün. Hiç kurtuluş yok oradan. Meriç bana kaşık getirdin mi? Öyle değil mi arkadaşlar?
Burada oyalanıyor şimdi. Çocukların oyun oynadığı gibi bir şey. O hastanede kanımı aldılar. Ondan sonra kan şekerime baktılar, tansiyonuma baktılar. Kanında dedi bir şey yok dedi, temiz dedi. Kan değerlerin dedi düşmüş dedi. Kan şekerin dedi düşmüş dedi.
Şimdi hapı yazmadılar. Rapor çıkartacağım diye.
Oraya Aşıköy'e gideceğim.
Aksaray'a mı gideceğim bire?
Aşıköy'de şu dahili de yazanlar.
Boşa geldik, keşke gelmeseydik.
Yoksa giderdik.
Niye kızını gördün?
Bugün ot pişirirdik ıcık. Da Gülsün'üme götürürdüm.
Ben ne alacaktım bu? Bir şey alacaktım ben.
Limon mu?
Ha şu yoğurdu bir kıymet.
Anne kaç tane kaşık var içinde?
Kıymet sabah kahvaltısını da burada yaptı. <laughs> Metiş fazla kaşık yok mu kuzum?
Ben de ekmek kızarttıydım. Erik böreği ettiydim. Erik böreği yağda kızarıyor ya.
Ha. He.
Var mı ne kaşık? Eskiden sigara böreği, sigara derler, şimdi erik böreği diyeceğim bu ne yapmış?
Hmm.
Çekirdek de pek ufalmış Ayşe.
Yok kız ben sevdim onu.
Bunu aldığım
Ya.
Valla.
çekirdek.
Hı?
Pek de ufak değil.
Çok ufak değil iyi. Hı? Hayır Ayhan Azat, telefon melefon yok. Gel buraya karnını doyur ondan sonra. Gel.
Hep sizin benim, hep sizin.
Yine gelmiş şişe.
<laughs> Bunlar yemek yemeyecek o bahane uyduruyor.
Hani mantığını yedin mi Ayhan?
Ne gezer?
Yok yeme.
Hadi ye bakayım, hadi biz senden önce bitirecek bak.
Hadi in Ayhan'ın mantısında yiyin.
Sizin işler yok ki. Sizin.
Ne ilanı vereyim? Ne yiyin Ayhan?
İlk defa.
Mantı.
Mantı mı?
He.
Ye oğlum ye.
Ayhan Azat.
Ne sandın?
Ne sandın?
Ye de büyü.
<laughs> Seni çekiyorum bak paşa.
<laughs>
Arkadaşlar misafirlerim gitti canlarım. Ben de şöyle sobam yanıyordu. Üzerine pirinç koydum. Sütlaç yapıyorum şu an.
Diyor.
Şekerini dökeceğim arkadaşlar şöyle. Biz biraz tatlı seviyoruz sütlacı. Hatice yengenin neyi pek keyfi yoktu. Mezardan çıkmış gelmişler arkadaşlar. Pek bir şey de yiyip içmediler gerçi. Ayhan Azat çek paşa.
Kafamı yaktık.
İçine bir tane şöyle şekerli vanilya atıyorum arkadaşlar. Kokulu oluyor, güzel oluyor. Ben bir de kaşığın ucuyla un katarım içine. Daha koyu olması için.
Unlu.
Yapma Ayhan Azat. Görüyorsunuz kaynıyor yavaş yavaş. Pirincimi önce suyla pişirdim arkadaşlar. Ondan sonra süt ilave ettim. Yaklaşık yarım kilo da süt kattım içine. Soba zaten boş boşa yanıyor. Ben de üzerine dedim pirinç koyayım dedim, o pişsin dedim. Bayağı da pişirmiyordum sütlacı. Çoluk çocuk yesinler. Video çektim hiç bilmiyorum. Telefon donar, ne bileyim ne olur. Çıktı mı? Arkadaşlar ben sütlacımı şöyle pişirdim canlarım. Vallahi nasıl bir video oldu hiç bilmiyorum. Telefon dondu videoyu çekerken arkadaşlar. Sütlacımın kıvamı da gerçekten çok güzel oldu. Sobamın üzerinde güzelce pişirdim. Şöyle kaselerime böleyim. Ben böyle sobam falan yanarken fazla tüp kullanmam arkadaşlar. Sobamın üzerinde işimi hallederim. Tüpler de bu arada 350 mi olmuş ne olmuş vallahi. Melisa da ebesigiline gitti. Bugün orada yatacakmış. Bize kase alınacak biliyor musun Medine? Böyle sütlaçları bölmeye. Alayım alayım diyorum, onu diyorum. Medine'de sütlacı sıcak sıcak sever arkadaşlar. Pişirdim mi bir kasesini sıcak sıcak yer. Bu arada sizler nasılsınız değerli izleyicilerim? Akşama neler pişiriyorsunuz? Ayhan Azat kaç paşa? Bugün ne iş gördünüz? Nelerle uğraştınız?
Anne.
Ey paşam.
Ben soğuk seveyim.
Sulu mu?
Soğuk.
Ha, soğuk.
Ayhan'la biraz soğuk severim.
Ayhan Azat da soğuk severmiş. Abileri ablaları.
Bir oyun oynuyor tek başına. Tek başına oyun oynuyor.
Sen kendin de Ayhan.
Abim aferin, ben oyun oynamayı çok seveyim.
İyi akşamlar Ayhan Azat.
İyi akşamlar. Ay ay ay. Ay ay.
Ben sütlaçlarımı şöyle kaselerime böldüm canlar. Ne yapıyorsun Ayhan Azat?
Oyun
Hadi içeri gel de çikolatanı ye hadi.
Bu.
Bugün akşama da yemek yapmayacağım arkadaşlar. Bir tabak göğüs yemeği var. Zaten Medine ile bizik. Sütlaçlarımı böldüm. Tabaklarımı da şuraya koyuyorum. Neyse değerli izleyicilerim, bugünkü videomuz da böyle olsun canlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Bu arada kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Abone olmayan izleyicilerim, siz de abone olursanız çok çok sevinirim, çok mutlu olurum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın, kanalımda kalın.